Sevgili dostlar, selamünaleyküm. İşletmelerimiz malumunuz şehirlerden uzak yerlerde kurulu. Hatta ilçelerden, köylerden uzak yerlerde kurulu olan birçok işletme mevcut. Tabii bu işletmelerin uzaklığı bir takım mahrumiyetleri de beraberinde getiriyor. Anlık müdahale etme yeteneğimiz biraz daha zayıflıyor. Dolayısıyla sistemi yapılandırırken bizim normale nazaran kat be kat daha güçlü, daha sağlam bir altyapı kurma zorunluluğumuzu ortaya getiriyor. İşte bir sulama sistemi, bir elektrik sistemi özellikle hakikaten muntazam olmalı. Herhangi bir hata vermeyecek şekilde olmalı. Hata verirse bile risklerin minimum seviyede olması önemli. Biraz daha böyle eski olan, eski usul, uzun yıllar faaliyet göstermiş, işte yorgunluğu olan, metal yorgunluğu olan işletmelerde bu elektrik altyapısı geçmişten geldiği için istenilen düzeyde değil. En büyük risklerden bir tanesi bu elektrik kaçağı. Bununla alakalı neredeyse her hafta birkaç tane kötü tecrübeyi takip ediyorum sosyal medyadan. Hem üreticinin onca emeği saniyeler içerisinde zayi oluyor. Hem de daha da önemlisi bunlar bir can. Canlar işte bir hiç uğruna belki yaşamlarını kaybediyorlar. Elektrik tesisatının birincisi mutlaka ama mutlaka doğru düzgün topraklanmış bir şekilde yapılmış olması gerekiyor. Ha ben elektrikçi değilim, bu işin uzmanı değilim ama asgari bilmem gerekenleri, bildiklerimi sizinle paylaşayım istiyorum. Topraklama muntazam olduktan sonra özellikle 3 fazlı elektrik kullanan işletmelerde yükün tek bir fazın üzerine binmemesi gerekiyor. Ayrıca bu kabloların kemirgen hayvanlara karşı da korunmuş olması gerekiyor. Zaman zaman bunların kontrol edilmiş olması, herhangi bir deformasyon olan elektrik kablolarının yenilenmesi, düzenlenmesi, tekrar dizayn edilmesi gerekiyor. Mümkün mertebe metale temas etmemesi gerekiyor elektrik kablolarının. Ama illaki temas edecekse çok kuvvetli kablolar bulunması gerekiyor. Belli periyotlarda bu kabloların sağlamlığı, kemirgenlere karşı dirençleri de kontrol edilmeli. Yani herhangi bir kemirgen bu kabloyu kemirmiş mi veya zamanla bir yıpranma olmuş mu, bunlara bakmamız gerekiyor. Aydınlatma sisteminde ise özellikle kablonun, kullanıyorsak duy kısmının metalin daha alt seviyesinde olması gerekiyor. Yukarı seviyede olursa herhangi bir oksitlenmede, burada malumunuz asit oranı oldukça yüksek. Herhangi bir oksitlenmede, işte herhangi bir nem durumunda bir şase alma ihtimali bulunuyor.
10 saniye, yani Allah korusun herhangi bir şase durumunda işte 10 saniye gibi bir sürede bütün hayvanlarımız telef olabilir. Allah muhafaza, hem emeğimize yazık hem hayvanlara yazık. Bizim sağlığımız önemli, bizim can güvenliğimiz önemli ve hayvanlarımızın can güvenliği önemli. Emek sarf ediyoruz, çalışıyoruz, sermayemizi yatırıyoruz. Saniyeler içerisinde bunun yok olmasını, heba olmasını istemeyiz. Yapacağımız makul bir yatırımla bunun önlemini alabiliriz. Bu elektrik tesisatı özellikle çiftlikler için alınması gereken en önemli tedbirlerden bir tanesi. Sağlıklı, bereketli günler diliyorum. Takipte kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın efendim.